Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda Android telefonlarda silinen fotoğrafları geri getirme işlemini sizlerle paylaşıyor olacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk olarak Play Store'a giriş yapıyoruz ve arama kısmına Disk Digger yazıyoruz arkadaşlar. Programımızın adı bu şekilde. Programımız yüz milyondan fazla indirme almış. Bilinmedik, telefonumuza zarar verecek bir uygulama değil. İndir yükle butonuna basıyoruz. Aynı zamanda boyutu da çok küçük. Yaklaşık üç buçuk megabayt. İndirme işlemi hemen tamamlanacaktır. Görmüş olduğunuz gibi indirme tamamlandı. Aç butonuna bir kez tıklıyorum. Karşımda Basic, Full ve Wipe olmak üzere üç farklı seçenek çıkıyor. İkinci seçenekte Root, telefonumuzu rootlamamız isteniyor fakat bunu yapmanızı önermiyorum. En üstteki Start Basic fotoğraf taramasına bir kez tıklıyoruz. Fotoğraf ve dosyalara izin verilsin mi, erişim izni istiyor. Mecburen izin ver diyeceğiz. Telefonumuzdaki tüm fotoğraf dosyalarını tek tek tarıyor. Şu anda aşağıda görmüş olduğunuz gibi taramayı yaparken yukarıda bir ayarımız mevcut. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. En üstte size ayarı var. Size ayarı küçük, orta ve büyük olmak üzere değişiyor. Büyük seçili, şu an bulduğu fotoğrafları da büyük gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi bunu medium ya da small olarak ayarladığımızda fotoğrafların görünümü değişecektir. Tekrar ayarlara dönüş yapıyorum. Minimum file size diyor. Dosya boyutu minimum on megabayt. Yani on megabayttan büyük dosyaları şu anda karşımıza çıkarıyor. Bu tik de işaretli görmüş olduğunuz gibi. Bunu bir megabayta düşürebilirsiniz. Telefonunuz, kameranız eski olabilir. Çektiğiniz fotoğraflar on megabayttan az olabilir. O yüzden bunu bir megabayt olarak değiştirebilirsiniz. Daha sonrasında aşağıda ise tarihlerle alakalı bir ayar var. Minimumu ne kadar eski ayarlarsanız tarih o kadar eskiye gidecektir. O tarihten itibaren tüm dosyaları bulacaktır. Bu tarih ayarını şimdilik işaretlemiyorum. Buradaki ayarlar bu şekilde. Aynı zamanda taramamız da halen devam ediyor. Yaklaşık beş yüz on altı beş yüz altmış fotoğraf buldu. Bu görsellerin içinde halen benim galerimde olan fotoğraflar da var fakat sildiğim, daha önceden sildiğim fotoğraflar da var. Örneğin on bin abone özel çekiliş videosunun kapağını ben çok önceden silmiştim. Halen burada gözüküyor. Şu anda tarama tamamlandı. Yaklaşık üç bin üç yüz altmış üç fotoğraf bulmuş bizlere. Şimdi buradaki fotoğrafları nasıl geri getireceğiz? Şu şekilde dört fotoğrafı seçiyorum. Recovery diyorum. Ortadaki dosya simgesini seçiyorum. Burada geri getirmek istediğimiz, geri yüklemek istediğimiz dosya konumunu seçmemizi istiyor. Burada indirilenlere yükleyebilir. Seçip OK diyorum.
Burada bir geri bildirim aldım sanırım. Geri yükleme işlemi tamamlandı. Şu şekilde no thanks diyelim. Daha sonrasında bu fotoğrafları yüklemek istemiyorum, tamamen silmek istiyorum diyorsanız da clean up diyeceğiz. Delete permanently diyoruz ve tamamen telefonumuzdan silmiş oluyoruz. İşlem bu kadar. Umarım bilerek ya da yanlışlıkla silmiş olduğunuz fotoğrafları bu işlem sayesinde geri getirebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.